Hey gidi günler ey be ya. Nereden nereye geldi bizim iş? Baksana bir yanda bu, bir yanda bu. İkisini bir birleştirsem yemin ederim zenginim.
Abiler, ablalar, dostlar. Çaylar bitince bardakları kapının önüne koyarsanız, yanına da parayı bırakırsanız çok minnettar olurum. İşimi kolaylaştırın.
Oho, Selami'nin geni. Küçük küçük atarlar hissediyorum böyle güp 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 geliyor. Gel bakalım gel. Gel sen gel. Geleceğin varsa göreceğin de var.
Geldi tavşan kanı çayın.
Hop. Buf. Yavaş. Neredesin sen bakalım? Ha? Kaç saat oldu ben bu çayları söyleyeli? Sen oradan böyle fıs diye geleceğine oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya çayı soğuttun be ya. Neredesin sen bakalım?
Daha söyleyeli on dakika bile olmadı Cuma. Ne diyorsun? Hem zaten jet hızıyla geldim.
Ne jeti be?
Süpermen'i çağıralım istersen sana.
Ee, Süpermen dur bakalım orada. Ee, senin gezegende başka kurallar var, burada başka kurallar. Kuralları açıklıyorum. Bir, müşteri her zaman haklıdır. İki, müşteri veli nimetindir. Üç, izcilik çok önemlidir. Ver bakalım çayımı oradan.
Para peşin, kırmızı meşin.
Aa, cin olmadan adam mı çarpmaya çalışıyorsun sen be ya? <laughs> Güleyim bari be ya. Şu kadarcık boyunla. Bak hiç ben Selami'ye para vermiyorum. Sana mı vereceğim acaba?
Sen bunun, bu varlığın, adı çocuk olan varlığın, hem de ekmek parası peşinde olanın hakkını mı yiyeceksin?
Kimin? Hangi varlığın? Olur mu öyle şey ya? Sen şimdi o, o kafadan girdin tabii, benim de duygusal yanlarım var. Olur mu, çocuk çok önemli. Çocuk dediğin zaman akan sular durur. Haklısın. O, o konuda haklısın. Sen de ekmeğin peşindesin yani. Al bakalım.
Sabahki çay.
Sabahki çay, ben sabahki çayı vermemiş miyim o, o zaman? E, o, onu da var takdim edeyim. Ey gidi eski o yirmi üç Nisanlar nerede? Bu sene de kutlarız değil mi? Böyle bir fener alayı yapalım mı?
Tamam tamam, boş yapma, al çayını hadi.
Ben sana kolpa yaptım, sen beni boşa attın be ya. Bravo. Vallahi kutluyorum. Bir anda öyle kaldım. Al bakalım. Bu da bahşişin olsun.
Eh, tamam sağ ol. Ya.
Çocuk çok duygusal girdi ama duygusal girince de ben... Ne oldu be ya? Şimdi durup dururken ben bir şeye üç lira para verdim ama... Aa, ulan ben de uyanık geçiniyorum. Ayaküstü sürekli beni horozluyorlar be arkadaşım ya. Of! Of!
Biliyor musun? Çok uzun zamandır ilk defa bu kadar kalabalık bir yılbaşı kutlayacağım.
Ben de. <laughs>
Acaba herkesin katılabileceği bir çekiliş mi düzenlesek?
Ay harika fikir. Böyle kağıda isimler yazarız, sonra dolaşır herkese çektiririz.
Dur dur ben kağıt getireyim.
Tamam. Ay şuralarda bir yerde kase gibi bir şey vardı. Hah, oraya bak bakayım.
Kağıt da buradaydı galiba. Dur bakıyorum hemen.
Pek bir neşelisin.
Neşeliyim tabii. Yani yıllardır içime dert olan mevzu çözülüyor bugün. Yumurtacı amca geliyor.
Ya bugün gelecekti değil mi o?
He.
Vallahi senin için çok seviniyorum Şevkat. İnşallah ben de bir an önce Belgin'i bulurum da şu yükü atarım artık omzumdan.
Bulacağız, bulacağız. Onu da bulacağız. Dur. Beklesene ben bir amokaçıyı alayım geleyim.
Tamam.
Ya diyor ki acaba amokachi'ye de papyon mu taksak ya?
O nereden çıktı ya?
Hani şimdi sonuçta bunun için de özel bir gün yani. Yani yumurtacı amca olmasaydı amokachi de benim hayatımda olmayacaktı.
İyi tamam. Galeride kurdele falan bir şeyler var. Bağlarız istiyorsan.
Ama siyah beyaz olacak ha. Yani başka renk beni bozar biliyorum.
Tamam.
Ha kırmızı da olabilir ama.
Tamam.
Yani o da üç.
Hadi.
Hadi bakalım.
Al dayı. Çayların parası.
Oh. O ne lan?
Oğlum ben çayı geçtim, kırılan bardakları da geçtim. Sen bir haftada dükkanın yıllık cirosunu çıkaracaksın lan. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Böyle olmaz be ya. Çocuk diye gider de yapamıyorum kendisine ama ben iki gündür kazandığım bütün parayı çaya yatıramıyorum. Böyle olmaz ama yani.
Emrecan, hazır diyorum. Elindeymişken diyorum. Acaba diyorum, geçmiş çay paralarında mı toplasan diyorum.
Ee, olur, toplayayım.
O- olur mu öyle şey be ya? Ben geçici olarak şimdi içtiğim çayların parasını öderim de geçmişi artık onu ben ödeyemem yani. Onun üstüne bir sünger çekin. Dün dündür, bugün bugündür. Öğreneceğim bunları hep sen.
Ee, doğal olarak bu işi en çok sana koydu Cuma Usta.
E, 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 sırıtışa bak. Allah Allah. Sanki bir tek benim borcum var bunlara.
Selamun aleyküm. Bir şey versene abisi.
Vereyim. Ver oğlum onlara bana.
Ne haber Şevkat abi?
İyidir pehlivan, senden ne haber?
İyi benden olsun, normal.
Şevo, bebişim bu Bozkır abiyle konuştuk da yılbaşı için bir şeyler yapalım diyor. Ne diyorsun?
Ha biliyorum biliyorum. Beraber organize edeceğiz.
Aa biz de konuştuk gerçi şey dedi bize. Konuştuk işte içecek içecek şekli biz dedik ağırlarız. O sen söyledi.
Tabii tabii içecekler sizdeyse o zaman ben de sanatçı organizasyonu yaparım. O iş bende, hiç merak etmeyin. Yemin ederim dansöz bile getiririm istiyorsanız dört memeli. <laughs> İkisi takma be ya, gerçek değil.
Atıp tutma lan dükkanın içinde. At ağzı seni. Oğlum sen gazinocular kralı mısın, ustalar kralı mısın, pavyoncular kralı mısın? Dansöz bulacakmış.
Yemin ederim hiç saygınız yok. Çok ucuza, yarı fiyatına adam getireceğim diyorum size. İnanmıyorsunuz be ya. Şöyle bir fikrim var benim aslında. Şimdi bu ünlülere benzeyenler var ya, onlardan onda bir fiyatına bir tane alalım diyorum. Playback'i de dayarız, kimse bir şey anlamaz olur, biter gider be.
Bana bak Cuma, dalavere olmayacak oğlum. Biz gider adam gibi eğleniriz. Şimdi yeni yıla nasıl girersen öyle devam edermiş. Bütün yıl seninle uğraşmayak şimdi.
Tabii tabii benimle uğraşmayın siz. İsmail size türkü çalar, siz de öyle eğlenirsiniz. Aman ne güzel yılbaşı, aman ne güzel yılbaşı ha. Ne sanata saygınız var ne ayarlayana ha, vallahi.
Ayarlama kardeş sen bir şey. Elini kolunu bir sokma mevzuya. Tamam yeter.
İçtiğin çayın parasını ver lan.
Hiç, hiç, ben onu iç, bitir, tadı güzel değil zaten, benim işim var, benim gitmem lazım. Müsaade et bakalım Niko.
Yok mu orada geçiş?
Var da ben geçmiyorum. Allah Allah.
Kahvemi diyor.
Çok dar olmuş orası çünkü.
Benim de dükkana gitmem lazım. Bugün ağır misafir geliyor. Bana bak, senden ne zaman çay istesem bana hemen jet hızıyla en kral çayını getireceksin, tamam?
Bebişim, bizdeki bütün çaylar kral hayatım. Sağ ol, bizde o iş.
Çayın kralı bizde zaten.
Cuma nerede İsmail ya? Ağaç oldum lan burada.
Ee, kafasını dağıtmaya gitti Bozkır Baba. Birazdan gelir. Ee, bir icat üzerinde mi çalışıyormuş neymiş?
Oo, selamun aleyküm, yüzünüzü gören cennetlik. Vallahi biz de sizden bahsediyorduk. Ne yapıyorsunuz? Yılbaşı hazırlıkları yapıyormuşsunuz. Hayırlı uğurlu olsun.
Yani kendi aramızda eğlenelim dedik ya. Abartılacak bir şey yok yani.
Tabii canım, abartılacak bir şey yok. Kendi aranızda öyle eğlenelim derseniz benden yardım istemezsiniz. Kuru kuru geçer yılbaşınız, haberiniz olsun.
Herkes bir ucundan tutacak işte. Onun için buradayız zaten.
Tamam, çok güzel. O zaman ben e, sanatçı tayfası ile ilgilenirim. Sen hiç merak etme, o iş bende.
Yok yok, ışıklar sende.
Hallederiz Bozkır Baba.
Vay be. Siz beni hiç kale almıyorsunuz be ya. Vallahi. Bak işinize gelince Cuma Usta gel buraya ampul tak, Cuma Usta gel buraya sıva yap. Benim vaktim çok kıymetli, çok mühim bir iş üstündeyim.
Bozkır Baba ben diyorum ki ışıklandırmayı böyle rengarenk yapalım Bozkır Baba.
Tabii tabii, bir de disko topu as istersen böyle dönerli yaldır yaldır, ışıklansın her taraf. Acaba sermayeyi nereden bulacaksın İsmail'a? Vallahi benim hiç param yok, söyleyeyim yani. Ben bütün paramı aha bu yeni icadıma yatırdım.
Bu ne Cuma?
Tezkel.
Ustam işin fantezi boyutuna açıldı. İhracat yapacak galiba.
Sana buradan gelişine böyle bir, bir tane çakarım alttan, öyle alt çene lak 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 diye dışarı çıkar ha. Haberin olsun. Efendim bu e, yeni icadımdır benim. E, kendisinin üstüne epeydir çalışıyorum. Teskel. Tesla ile mucizesini bir kelepçede e, birleştirdim. Kendisine elektronik aksam yaptım böyle. Acayip, yemin ederim o kadar sağlam oldu ki hiç kimse ve hiçbir alet açamaz.
Ya Cuma hala boş işlerle konuşuyorsun. Sana mı kaldı lan kelepçe yapmak?
Ne demek bana mı kaldı be ya? Ben yapmasam, o yapmasa, bu yapmasa nasıl çıkacak bu bilim insanları ortaya? Ha? İsterseniz deneyelim, ne dersiniz? İsmail getir bakalım bir lane. Getir, getir, getir. Deneyelim, gel gel. Aa, çok güzel.
Ne yaptın lan?
Çok güzel yaptım bak, harika oldu.
Çıkar.
Gel bir de dur bir, bir saniye Bozkır Bey. Şimdi böyle ikili kelepçe olduğu zaman ah çok güzel oldu yemin ederim. Deneyin bakalım açabiliyor musunuz mu? Dene dene, çekiştirmeden.
Aç şunu Cuma.
Usta bu benim bileğime küçük geldi, sıkıyor bayağı.
Sıkmaz sıkmaz. Ay, deneyin bakalım bakalım. Kendi ellerinizle bir deneyin, açabilecek misiniz?
Ya.
Testereyle yap bakalım. Dikkat et, elini kesme yalnız.
Ya. Tamam usta bak bu açılmıyor da kesilmiyor da sen bir kelepçe devisin. Ama bak kangren olacak elim çok sıktı, ne olur çıkar şunu.
Tamam ben açacağım tabii ben size. O, şey, ben, o, şey, anahtarını ne yaptıydım ben acaba ya?
Ne demek lan anahtarı ne yaptım?
Dur bakalım, dur geliyorum ben şimdi. Bulamıyorum o, onu artık siz şey böyle birkaç saat böyle idare edin be. Bulunca açarım ben.
Öldün lan sen.
Hayır hayır. Sizin adınızı bilim dünyasına altın harflerle yazdıracağım. Haberiniz yok, hala beni öldürme peşindesiniz.
Ulan başlatma benim diye.
Bozkır Baba yavaş, bileğimi söktün.
Lan Cuma!
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.